Düşmanınızı bile affedecek kadar olgun olsanız da yeniden güvenecek kadar aptal olmayın aziz dostlar. Çünkü insanoğlu nankördür. Lütfen nankörlerden uzak duralım. Sevgiler, saygılar. Ahmet Karatoy kanalına hoş geldiniz aziz dostlar. Allah'ım, ben her halimi sana bıraktım. Sen beni kullarının eline bırakma ya Rabbil Alemin. Sadece senden yardım dileriz ya Rabbil Alemin. Sen değerini değerli birisin, hazine olarak gören bir kalbi sakın bırakma aziz Müslüman kardeşim. Herkes sevdiğiyle değerlenir. Arkadaş güzel koku satan gibidir. Sana koku sürmese de yanında bulunduğun müddetçe güzel kokusundan faydalanırsın aziz dostlar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim sevgili dostlar. Allah'ı anmak en büyük ibadettir aziz dostlar bu alemde. Çünkü hepimiz Allah'tan geldik, yine Allah'ın emriyle ona döneceğiz sevgili dostlar. Allah'a inanıp da dua eden hiçbir kalbi geri çevirmemiştir Yüce Allah aziz dostlar. Lütfen dua etmeyi ihmal etmeyelim. Dua Müslümanın en büyük silahıdır aziz dostlar. Hiçbir zaman büyük konuşma aziz dostum. Hayat seni öyle bir noktaya getirir ki kendini sevdiklerinle savaşırken, düşmanlarınla selamlaşırken bulabilirsin. Hayat bu, her şey olabilir aziz dostlar. Bir şeyden çok eminim. Kendimi üzdüğüm kadar kimseyi üzmedim bu hayatta aziz dostlar. İnsana kendi yaptığından başkası hiç kimse daha fazla zarar vermemiştir aziz dostlar. Bir insanın gerçek yüzünü seninle ilgili tüm menfaati bittiğinde görürsün aziz kardeşim. Çünkü insanoğlu menfaatinin bittiği noktada seninle ilişkisini keser. Ama gerçek dostlar hariç aziz Müslümanlar. Yanında huzur bulduğunuz insanları bir servet olarak görün aziz Müslümanlar. Çünkü onları kaybederseniz her, her şeyinizi kaybedersiniz. Sevgiler, saygılar sunuyorum aziz kardeşlerim.
İnsanda güzel olan yüzdür. Yüzde güzel olan gözdür. Ama insanı insan yapan ağzından çıkan sözdür aziz dostlar. Ağzımızdan çıkan sözlere dikkat edelim. Sevgiler, saygılar sunuyorum.